Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün <laughs> sizlerle birlikte böyle bir şey değil. iki yüz şalhur kutusu açacağız. Ve bu eşyalar altın elma. Şeyde buldum, yatakta buldum. Şurada en alt elinden buldum. Bu da sepet. Hiçbir şey aramıyor. Kaç günde. Bu da şalhur kutusu bundan. Bir tane kız var. Şimdi bunu koymuyor yoksa bütün şeyleri açar. Şimdi bu kızı size göstereceğim. Bu şalhur kutusu da bundan. İki şalhur kutuyu sonra açarım. Şimdi ilk başta size kızı göstereceğim. Kıza vurduğumuzda ağlıyor. Yeter bu kadar bence uzak. Şimdi bunu koydum. Şimdi kızı çağıralım. Merhabalar. Açtı. Vurduk. Ağlıyor. Takas yapalım. İki zümrüte sepetten satıyor. Birazdan sonra yok oluyor. Sadece arkadaşlar kardan adamla golem çıkartıyor. Ama şimdi ama kardan adam korur. Sabah getiriyorum. Of. Saat gündüz bir. Tamam. Şimdi biz buraya konumuza dönelim. Sadece bu kız golemle şey çıkartıyor. Adı neydi? Golemle kardan adam çıkartıyor. Daim iki kardan adam. Vursa da ağlıyor. Bize poposunu dönüyor. Evet. Şimdi başlayalım. Birinciden başlıyorum. Açtım. Allah'ım. Her şey çıkabilir. Her şey, her şey. Anne. Akşam oldu. Yok yok. Şimdi bu beysi iksiri sekiz saniye kalmış. Derisine hemen hemen geçeyim. Şöyle şöyle hemen. Açıl. Ah orası. Ah, tavuk çıkmış. Çekilin ya. Sinir olurum tavuklara. Ne çıkmış? Mis. Hayır. Git lan. Hayır, orasını yakma. Allah belanı versin. Durun arkadaşlar. Ayarlar, yaratıcı. Bir getirelim kendimizi. Bunları yakma. Yaratıcı da açacağız arkadaşlar mecbur. Ya da en azından bunu öldürene kadar. Merhaba. Bunlar ne? Ha, bir ağaç. Arkadaşlar bu ağacı ben çok severim. Şey nedir ağacı böyle yemekli.
Yemeği istemem. Bu meyvesi sağlıklı. Kora meyvesi. Ee, bu nedir taşları? Değil, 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 değil. Bunlar evet, tamam. Bu işte tamam. Şimdi o yaratık gittiyse biz kendimizi hayatta kalmaya getirelim. Tamam arkadaşlar, biz kendimizi hayatta kalmaya getirelim. Çünkü o yaratık çok saldırıyor. Ben onu nasıl öldüreceğim? Yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar dedi jep. Çok iyi bu. Böyle bir şey çıkmıyor. Ya. Tamam bitti de bu ne? Arkadaşlar piglinler. Tamam. Yeniden doğalım. Tekrar buluruz oraya. Wither. Bismillah. Arkadaşlar burası... Aa arkadaşlar burasını biliyor musunuz? Ya bir kız geldi arkadaşlar. Şu kız geldi. O kızı o kız da gelince o kız, o kız da gelince açtı. Sonra golem çıktı. Golemi de öldürmeye çalışırken yani bir şey dokundum, Wither çıktı. Şimdi gidelim asıl konumuza. Nerede bizim Wither? Allah. Ben nereye gideceğim arkadaşlar? Bulalım bir durun. Arkadaşlar bulamıyorum diye diyorum ki burada başlayalım. Burada yapalım. Burada da aynı şey. Şimdi o yumurtalardan alacağım. Bu kız da bana yardımcı olsun. Şu şundan dört tane alalım. Şimdi hemen getireceğim. Getirelim. Hayatta kalma. Tamam. Burada atacağız arkadaşlar. Çıkarsa ben bulamıyorum. Ya bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Su kovası koyayım ben bir tane. Su kovası olmayınca olmuyor. Çünkü çok kötü oluyor. Şimşek çarptı bir de. Odundan olmaz. Cama hiç kimse zarar... Bir de bunu koyayım, lacivert taş. Bir de su kovası. Balıklı mı olsun? <laughs> Ay! Ay! İnek Komiğime gitti şu an. Ama arkadaşlar ana arkadaşlar bakın ne bulduk. Kırık portal. Şeyden neye döndü? Oha, bu ne kadar büyük bir kırık portal. İlk defa böylesini görüyorum ama.
Saat çıkmış. Sadece ateş topunu alacağım. Allah sana. <laughs> Ateş topu çok severim ben. Aa, bak bak yakıyorsun her tarafı. Yak yak yak. Aynı şey. Dur bu acaba yanar mı? Yan yan yan. Yan. Ha, yakalım ağaçları. Aslında genelde doğaya zarar vermek kötü bir şey. Ha, ben niye yaptım bilmiyorum. Zaten su var mı? Şunları yapalım. Biz devam edelim. Tamam getiriyorum. Almadım. Ya dikkatli basmak gerek. Hadi bir sefer değil bir şey çıkar. Ay! Hayır. Hayır. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben madem artık burada doğuyorum, böyle bir şey yapalım. Ben şimdi yine bir yere gideceğim. Su altında acaba neler var? Keşfederek gidiyoruz su altına. <laughs> Su altında genelde kulübeler fazla var. Ama bizde sıfır var. Şimdi bir şey diyeyim mi? Şimdi ben böyle gelmişken denize ne yapayım biliyor musunuz? Video zaten <laughs> dese. Kayboldum, kayboldum, kayboldum. İki saat kutudan kaybolmaya döndüm. Bu ne ya? Yemin ediyorum yaratıcıya getirmek yok dedik. Ne oluyor be? Hava kararıyor ki de bir. Kararıyor. Sizde kararıyor mu? Neyse. Şimdi arkadaşlar ben alacağım da. Şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar ben alacağım da olmuyor. İkide bir ölüyorum. İkide bir ölüyorum bu ne ya? Bu arada sevdiğim renk kırmızı değil ki benim mesela. Benim sevdiğim renk mavi. Açık mavi. Neyse bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yorumları, yorumlara yazın. Nether'a gidelim mi arkadaşlar? Ha canım çekti, Nether'a gidelim bize. Pardon, kırık portala gidelim. Öyle değil yani. <laughs> Bunu şimdi yapacağım. Oğlum, artık buraya kadar da gelmez. Wither. Çok iyi olacak. Bir kararıyor bir şey oluyor.
Gidelim arkadaşlar portala. Bir bakalım gidelim. Bakalım nasıl bir yerde olacağız. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. İnşallah ama güzel. Abo. Arkadaşlar nasıl doğmuşuz? Güzel mi kötü mü yorumları yazın. Genelde burada elmas bulunmaz, kuvars bulunur. Altın bulunur, pikling bulunur, domuzlar bulunur da o domuzdan değil. Tamam geri dönelim. Biz gerçek konumuza <laughs> bakalım. Ya her gittiğim dünyada bu çıkıyor ama. Ha. Sinirlendim. Tamam. Almasın artık portal. Tamam biz asıl işimize dönelim. Açtım. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Yeni arkadaşım benim. Koluna çıkacağım. <laughs> Kafasına çıkacağım. <laughs> Bu ne lan? Hiç hayatımda böyle bir şey görmedim. Doğuracağım. Oha. Şimdi kendimi hayatta kalmaya getirdim. Çok korkunç. Biz... Onların bana vurması lazım ama bu beni tek vuruşta öldürür. Hemen saldırmaya atladı için ya. Ama çok büyük. Çok korktum. Arkadaşlar bir kere de ben bunu açtığımda şey olmuştu. Ya yeter. Yine mi? Su tuttu iki. Tamam. İyi ki su tutmuş. Da burası neresi? Yeni yapım. Denize mi düştük? Ah. Ne bu? Kemer yaratıcıya getiriyorum. Arkadaşlar kolumuz ne oldu ya? Bitti gitti ya. Of. Kendime yaratıcıdan ayrılmayacağım. Şurasına kız düşsün. Bay bay. Hı, düş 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 düş. Ama dur poposuna vurarak gitsin. Düş düş düş. Aa, tamam ben size kıyamam. Takas yapalım bebek.
Git lan. Ya sen bana popo mu salıyorsun? Kızım sen kimi alıyorsun? Ha, tamam. Açıyorum. Açın. Ha, bir tane daha koydum. Ha, onu da aç. Ha, bir tane daha koydum. <laughs> Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koymuştum. <laughs> Sadece bunları çıkartır. Sadece. Dur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buradan gidiyorum. Hmm, nerede ben gözüm? Çok çıkıyor hemen. Ya ben açacağım, gel git. Ya İnşallah ölürsün böyle. Pislik. Kalpen büyülü bir acı. Oha oha, bunlar iki bin tane. Aa. Ay. Arkadaşlar Elytra. Elytra ile uçmayı çok severim ben. Şimdi Elytra ile uçacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun sona ermiştir. Diğer videoda Elytra ile uçacağım.